Akdeniz'in ortasında yüz ölçümü itibariyle küçük ancak stratejik konumuyla dünya siyasetinin merkezinde yer alan bir ülke Kıbrıs. Türkiye'nin güneyinde bulunan Kıbrıs, sıcak savaşın yaşandığı Orta Doğu'nunsa hemen yanı başında bulunuyor. Kıbrıs, bin beş yüz yetmiş bir yılında Osmanlı Devleti tarafından seksen bin şehit verilerek alındı. Asırlarca Osmanlı hakimiyetinde kalan Kıbrıs'ta huzurlu günler Osmanlı'nın çöküşüyle birlikte yerini kaosa bıraktı. İlk önce bin dokuz yüz on dört yılında İngiltere Kıbrıs'ı işgal eder. Bu işgal bir müddet devam eder. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise adada yaşayan Rumlar Yunanistan önderliğinde ayaklanma başlatır. Enosis fikriyle hareket eden Rumlar, Müslüman Türk halkını adadan tecrit etmek için düğmeye basmıştır. Önce Yunanistan Birleşmiş Milletler'den adayı kendisine vermesini ister. Birleşmiş Milletler'den hayır cevabı alınca ise Kıbrıs'ta kan dökerek halkı yıldırmaya çalışır. Bunun için E O K adıyla kanlı bir terör örgütü kurulup Kıbrıs'ta sayısız katliamlara imza atılır. Binlerce aile Kıbrıs'tan göç etmek zorunda kalırken binlercesi de hunharca katledilir. Tarihler bin dokuz yüz altmışı gösterdiğinde adada huzur ve barış ümidiyle Londra ve Zürih anlaşmaları yapılır. Ancak anlaşmaların üzerinden henüz üç yıl geçtiğinde, yani bin dokuz yüz altmış üç yılında Rumlar anlaşmaların feshedildiğini açıklar ve Lefkoşe'de doksan iki kişiyi katlederler. O dönemde anavatan Türkiye Kıbrıs'a karşı kayıtsız kalır. Başbakan İsmet İnönü, mecliste alınan tüm harekat kararlarına rağmen Kıbrıs'a çıkarmaya izin vermez. Öyle ki Türk gemileri defalarca harekata başlamasına rağmen geri döndürülür. Başbakan İnönü, Amerika'nın ambargo tehditleri karşısında her zaman geri adım atmayı tercih eder.
Bu teslimiyetçi süreç bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar devam eder. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise Türkiye'de hükümette M S P C H P koalisyonu Kıbrıs Harekatı için düğmeye basar. Ancak bu çok da kolay olmaz. Çünkü dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, İngilizlerle birlikte harekat isterken, Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan ise bağımsız devlet duruşuyla hareket edilmesini ister.
Sayın Ecevit, bu teklifinizin İngilizler tarafından kabul edilmesine imkan yok. Onlar Rumlardan, Yunanlılardan yana olmak isterler. Kabul edilse bile bizim için daha tehlikeli olabilir. İngilizler bizim Mehmetçiklerimizi rehin tutarak bize kendilerinin ve Yunanlıların istedikleri çözümü dikte ettirmeye kalkabilirler.
Başbakan Ecevit'in Cenevre görüşmeleri için İngiltere'ye gitmesi bu sürecin kırılma noktası olur ve Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan, Ecevit'in yurt dışına çıkmasını fırsat bilerek Genelkurmay Başkanı Semih Sancar'a harekat emrini verir.
Allah sizden razı olsun. on üç senedir haysiyeti Makaryos tarafından rencide edilen bir ordunun komutanıydım. Bugünleri de Allah bize gösterdi.
Yıllarca Rum çeteleri karşısında siyasetin kurbanı olan Mehmetçik ise bu emir karşısında bekleneni yapar ve yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü Türk ordusu karadan ve denizden Kıbrıs'ı kuşatma altına alır. Kısa sürede Rum çetelerini etkisiz hale getiren Mehmetçik tüm dünyaya da gücünü göstermiş olur. Ancak aynı saatlerde dışa bağımlı siyasiler harekatın durdurulması için mücadele verir. İngiltere'den apar topar dönen Başbakan Ecevit yirmi iki Temmuz'da ateşkes kararı alır. Avrupa'nın oyalama taktiği olan bu karara karşılık on dört Ağustos'ta ise ikinci bir harekat yapılır ve yeşil hat çizilir. Böylece iki ayrı devletin sınırları da belirlenmiş olur. Ancak bu harekat Türkiye'de de hükümetin düşmesine sebep olur. M S P C H P koalisyonu harekat esnasında yaşanan sert tartışmalar sonucu bozulur. Her şeye rağmen M S P grubunun gösterdiği dirençle yapılan harekat sonrası adaya huzur ve barış hakim olur. Silahların susmak zorunda kaldığı Kıbrıs'ta bu sefer de masa başı oyunlar başlar. O dönemde başlayan soğuk savaş süreci günümüze kadar ulaştı. Ancak uzun yıllar rolantide giden bu süreç, A K P hükümetinin Türkiye'de iş başına gelmesiyle birlikte bir anda artış gösterdi.
iki bin üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan'ın hazırladığı ve Annan Planı olarak bilinen bir rapor yayınlandı. Tamamen Türk tarafının aleyhine olan bu rapor tüm dünyada tartışılırken A K P hükümeti ise raporun savunuculuğunu tercih etti. Adada yapılan referandum için yoğun diplomatik gayretler sarf eden hükümet, yavru vatanı adeta gözden çıkardı. Hatta A K P hükümeti Annan planına karşı duran Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı çözümsüzlüğün sebebi ilan etti. Başbakan Erdoğan bir adım daha ileri giderek Denktaş'a hakarete varan sözler sarf etti. Ancak reddedilen referandum sonrası yaşananlar A K P hükümetinin teslimiyetçiliğinin göstergesi oldu. Avrupa Birliği için Kıbrıs'ı pasaport olarak gören A K P hükümetinin tüm sözlerine rağmen Avrupa'nın çifte standardı Türkiye'ye tarihi bir tokat oldu. Referandum öncesi verilen hiçbir söz yerine getirilmezken Annan planına karşı hayır diyen Rum tarafı adeta ödüllendirilerek Avrupa Birliği'ne adanın tümünü temsilen kabul edildi. Ve şimdi artık bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan Barış Harekatı'nın ardından Türkiye işte bu basiretsiz politika yüzünden Kıbrıs'ta büyük kozlar kaybetti. Artık yavru vatan Kıbrıs, Avrupa'nın Rum'un kucağına itildi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü bu teslimiyetçi politika Kıbrıs'ın güvenini, inancını bitirdi. Çözümsüzlük çözüm değil diyenler, ırkçı emperyalistlerin hain planlarını göremediler ve şehit kanıyla alınan toprakları daha ne olduğunu bile bilmedikleri, okumadıkları Annan planıyla birlikte adeta sattılar. Milli görüşün tüm benliğini ortaya koyarak yaptığı Kıbrıs müdafasına karşılık taviz üstüne taviz vererek adayı üs yapmak isteyen İsrail'e hizmet ettiler. Kişisel çıkarlar için gözden çıkarılan Kıbrıslı artık yeni bir çıkış yolu arıyor. Kıbrıslı şimdi bin dokuz yüz yetmiş dört ruhunu arıyor.